Allah Celle Celaluhu Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin hürmetine bu ümmet için birçok kolaylık sağlamıştır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bizlere sevap kefemizi ağırlaştıracak pek çok zikir öğretmiş ve faziletlerini anlatarak bizleri teşvik etmiştir. Şimdi sizlere öğreteceğimiz zikir ise okuyan kimsenin cennete dilediği kapıdan girmesine vesile olmaktadır. Müslim'de rivayet olunan bir hadisi şerifte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Kim ben şehadet ederim ki Allah'tan başka ilah yoktur. O tektir, ortağı yoktur. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem onun kulu ve Resulüdür. İsa aleyhisselam da Allah'ın kulu, Resulü, Hazreti Meryem'e ilka ettiği kelimesi ve ondan bir ruhtur. Cennet de haktır, cehennem de haktır derse Allah o kişiyi cennetin sekiz kapısından istediğinden girdirir. Duanın okunuşu. Eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve enne Muhammeden abduhu ve rasuluh ve enne İsa abdullahi ve rasuluhu ve kelimetuhu elqaha ila Meryem ve ruhun minh ve ennel cennete hakkun ve ennen nâra hakkun.